Yeni doğan yöntem böyle diyor. Nere bura? Şey orda Bu. Bizim <laughs> okuldan doğru gelirken. Canan gelin eve doğru dönüyoruz ya. İnternet kabarıyım. Canan gelin gelmemedim işte. Ben yollamışım onları. İyi. <laughs> Bitirememiş mi? <ha? Gülüyor> üstünden da 17 milyon para yetirdim. Ne yapacağız ya? O parayı bir geri yolda <laughs> edelim. Ağabey de çekmedi de bir şey alacağım. Böyle okuyor musun? Bak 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 <laughs> bak bak. Bak. Böyle şeyler yapma diyor. Yastıralım da gezinsin çocuk orta evden. de yaş arabasında bakırım sen de evi yanlarında. Alo. Gezinsin yanına gitsin. Bir zamanlar cız cız. Bu çocuğun kundağı ne? Kundağı bunun hangisi? Ha bu. Bizim onlar ya. Ne yapıyor onun üstünde? Ya Eğer bunun kundağı daha iyi şey kullanıyorum daha bunun bunda. Abi senin bundan. Benim bunun için ne? Oğuz Esra'nın ki. sana ki daha. Esra'nın ki. Esra'nın ki sende. o? Aa. Hastanede resimliğin ilk kundaklar bunlar. Sizin ilk defa evet. sardık böyle. <gülüyor> <gülüyor> i̇yi lan iyi bir şeymiş sadece. Ha bu seninki mavi. Bu seninki yeşil Ha. ha bunları sardılar da verdiler sizin için. Bunu da pembeye sardılar da verdiler Kundak derdi. Bunu kullanıyorsun da bu, bu seninki. Sanki daha kötü, renksiz kızım, renk, balık <laughs> çocuğu Çocuğum iyi <de>, çocuğu iyi tanrım. Kiraz yapıyorum <laughs> sen, Kiraz. Goo Jimbo, Jimbo.